Merhabalar, Figen Kahveci. Ben Ankara'da yaşıyorum. Ee, burada tedavi olan bir arkadaşımın tavsiyesiyle Ceyhun hocamı buldum. Ee, şöyle, benim sadece C R P yüksekliğim vardı. Aslında hani böyle kendimin hissettiği bir rahatsızlığım yoktu ama hamilelik düşündüğüm için biraz üzerine düştüm ve Sjögren sendromum olduğunu gördüm. İşte teşhis kondu. Ee, sonrasında tabii e, otoimmün hastalıkların hepsinde olduğu gibi Hashimoto çıktı. Hani birbirini arkasına gelen hastalıklar. Ceyhun hocamla birlikte Hashimoto'yu ve Sjögren'i yendik. İnsülin direncim olduğunu bilmiyordum. O da varmış, o da iyileşti. Ee, asıl Ceyhun hocama gelme sebebim kasığımdaki e, baca- bacağıma giren ağrıydı. Ee, onun hastalıklarımla ilgisi olmadığını, e, kalça güçsüzlüğümünden kaynaklı olduğunu öğrendim Ceyhun hocamdan. O da yüzde doksan oranda iyileşti. Beni en çok zorlayan, hani diğer hastalıklarımın etkisini çok görmüyordum. Oydu. Onu da diğerleriyle birlikte yendim. Yani Ceyhun hocamdan çok şey öğrendim. Çok da faydasını gördüm.